وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ.
Bir, sahabeye ilk taan etme Ali radıyallahu anh'un karşısına çıkan haricilerdir. İkincisi Şialardır. Üçüncüsü Mu'tezile'dir. En pisi diyebileceğimiz şimdi bakın çıkıyor birisi kürsüde Ebu Hureyre'nin Yahudi olduğunu söylüyor. Müslüman olduğunu düşünmeden. Bir zaman bunların baba ağalarından sayılırdı o zaman. Hikmet Seyveli ile bir sohbetimizde bu Subhanallah işaret yayınlarında aslen Avusturyalı Yahudi olan Subhanallah.
Muhammed Reyye.
Ha?
Reyye.
Muhammed Ebu Reyye.
Muhammed Ebu Reyye.
Hayır, onu demiyorum.
Golzer mi hocam?
Şu Portekiz'de ölen Yahudi vardı ya.
Golzer.
Roger Grady mi hocam?
Ha?
Roger Grady mi? Roger Grady mi diyor?
Değil.
Muhammed Ebu Reyye'nin hocası Goldziher hocam.
Hayır. Değil. Bu da Yahudi, siz bunun mealini kullanıyorsunuz. İşaret yayınlarının bastırdığı. Abdullah İbni Selam da Yahudiydi. Hem sen Kanadalı bir Yahudinin yazdığı namaz kitabını delil göstermiyor musun? Ebu Hureyre'ye bunu kendisine hakaret etmeyeceğiz. Ama kendisi de Allah'tan korkmayan pisliğin birisi. Bir insan bu iftirayı nasıl yapar? Ebu Hureyre'yi kimin şehadetiyle bu denli cerh ediyorsun? İki kaynağı var. Birisi Şeyhül Mudira dedikleri bir Şia'nın yazdığı kitap. Bunu Arapçaya aktarıp gündeme taşıyan Mahmud Ebu Reyye var. Mısır fatihlerindendir. Başka itham edeceği bir şey yoktur. Kendisi istifade edilsin şekliyle Goldzier'in kitabını ilk tercüme edendir ki Yahudidir ve müsteşriklerden birisidir. Buraya kadar olan Mevzumuz sahabenin umuman tezkiyesi ve bunun dışındaki kalan kayıtlar, yazılar ancak yazı şekliyle aktarılabilecek, risale şeklinde okunup istifade edilebilecek bir nitelik taşır. Bundan sonraki gelen mevzu ise sahabenin bütün insanlığa şahitler kılınmasıdır. Allah'ın şahitliği ve bunların da insanlar üzerine şahit kılınmalarıdır. Bu da sohbetin ikinci kısmı ve bölümüdür. Subhaneke Allahumma ve bihamdik ve eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü.
أُرِيدُ مِنْهُم مِّن رِّزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَن يُطْعِمُونِ.